Kuruluş Osman'ın yüz seksen yedinci bölümü için geri sayım devam etmekte. yüz seksen yedinci bölümde bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. Yeni bölüm dokuz Nisan Çarşamba günü seyirci karşısına çıkacaktır. Ve yeni bölümde kadroya önemli karakterler dahil olacaklardır. Yeni bölümde Olcay Doğan Osman Bey'den kızının ve torununun intikamını almak için elçi gönderecektir. Ve tahminlerimize göre Osman Bey Begüm Hatun sayesinde Olcay Doğan'a kızını ve torununu öldürmediğini ispatlayacaktır. Çok kısa süre içinde Moğolların tamamen kadroya veda edeceklerini düşünmekteyiz. Moğollar tamamen kadroya veda ettikten sonra Osman Beyler genel olarak Bizanslılarla savaşacaklardır. Zaten bu sezon içinde Bursa kuşatmasını izleyeceğiz. Ve önümüzdeki bölümlerde Osman Beylerin Bursa civarındaki kaleleri fethedeceklerini düşünmekteyiz. Bursa fethi ise bu sezon içinde yaşanılmayacaktır. Bu sezon dizi yüz doksan dördüncü bölümüyle sezon finali verecektir. Ve dizinin yedinci sezonu da seyirci karşısına çıkacaktır. Ve yüksek ihtimalle yedinci sezonda Bursa fethini izleyeceğiz. Bir ya da iki bölüm içinde de Bala Hatun ve Osman Bey kızlarının kim olduğunu öğreneceklerdir. Ardından Sofya'nın da ölerek kadroya veda edeceğini düşünmekteyiz. Önümüzdeki bölümlerde kadrodan peş peşe vedalar yaşanılabilir. Osman Bey'in yakın beylerinden bazılarının da kadroya veda edeceklerini düşünmekteyiz. Ve daha sonrasında da kadroya önemli karakterler dahil edileceklerdir. Çok yakın zaman içinde Köse Mihal karakterinin tekrardan Kuruluş Osman kadrosuna dahil olacağını düşünüyoruz. Zaten tarihte Köse Mihal'in Bursa fethi için Osman Beylere oldukça destekleri olmuştur. Ve bundan dolayı da Köse Mihal karakterinin kadroya dahil olması gerekmektedir. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Önümüzdeki bölümlerde Holofira Hatun Müslüman olacak ve Nilüfer Hatun adını alacaktır. Sezon sonunda da Orhan Bey ve Holofira Hatun'un bir erkek çocukları doğacaktır. Bir sonraki analiz videomuzda yeni bölüm hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.